Canlı yayın başlattım. Bakıyorsun bak, canlı yayındayım.
Geliyor, hem duygulanıyor. Başka ne bilir ki Kamil Efendi? Haydi dinle bak şimdi.
Hayri, şarkın bitti mi?
Bitti. Ama isterseniz bir tane daha söyleyebilirim.
Aman aman, lütfen. Yeterince kulaklarımızın pasını sildin.
Hadi he sesimle değil mi? Baksanıza, herkes mest olmuş.
Mest mi? Hayri, sayende ülkedeki uyuyan bütün bebekler uyandı.
Hadi canım oradan. Çok iyi biliyorsan sen söyle.
Söyleyeyim. Sen de dinle. Evet sevgili seyirciler, büyük alkışlarınızla Kamil!
Geldim yine mahalleye, baktım.
Evet arkadaşlar, burada da uyuyormuş gibi yapıyoruz. Herkes uyusun bakalım. Uyu, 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 uyu.
Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Basri amca yanlışlıkla girdi sahaya, girdi sahaya. Hayri bir şut geliverdi tam kafasına. Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri? Bizi artık Basri amca affetmez gayrı.
Hey! Arkadaşlar! Niye uyudunuz?
Gerçekten mi? Kamil, biraz önce ben ülkedeki bütün bebekleri uyandırmıştım ya.
Evet.
Sayende şimdi hepsi geri uyudu.
Değil mi?
Asaf gel bu tarafa bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ramazan burada bir anlaşmazlık yaşıyor.
Siz yürüyün, ben sizi çekeyim. Yürüyün, ben çekeyim video.
Grubun solistinin kimin olacağına karar veremiyorlar, öyle değil mi?
Mustafa. Yürü, ben video çekeyim.
Şöyle yapalım mı? Hayri ile Kamil'in birbirlerine yazmış oldukları atışma şeklinde bir şarkıları var. Önce onu dinleyelim. Sonra hep birlikte grubun solistinin kim olacağına karar verelim. Olur mu? Şarkıları iyi dinleyin çünkü sizin alkışlarınız grubun solistini seçecek. Anlaştık mı? O zaman gelsin bakalım büyük alkışlarla Hayri ve Kamil'in Şarkısı bu sırada eller havada hep birlikte dans ediyoruz.
Hayricim Hayricim, senin sonun olacak. Öyle üzgün bakarsın, bütün meclis olacak. Kulağını iyi aç, sonra yanlış anlama. Şarkımı dinleyince hüngür hüngür ağlama.
Evet, Kamil'den mükemmel bir dans şov geliyor. Kamil'e bir alkış gelebilir mi? Muhteşemsin Kamil. Ve sıra Hayri'de.
Gel. Mustafa gel.
Ben şundan yapsam bunu yapacağım.
Muhteşem bir şimdi onların ikisine bir alkış gönderelim bakalım. Evet. Hazırsanız grubun solistinin kim olacağına sizlerin alkışlarınız karar verecek. Önce Kamil'le başlayalım bakalım. Kamil çok güzel söyledi. Grubun solisti o olsun diyenler bir alkışlayabilir mi? Hemen şuradan saymaya başlıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 85 puan. Kamil çok iyisin. Çak bakalım.
Ha?
Muhteşemsin. Tam 85 puan aldın.
Tamam.
Ve sırada Hayri var. Hayri çok güzel söyledi. O grubun solisti olsun abi diyenler bir alkışlasın bakalım. Hemen sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 70, 85, 85. O zaman Kamil grubun solisti oluyor. O zaman sen mi grubun? Akın sen mi grubun solisti olacaksın? Aa, doğru. 85 olmadı arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi?
Şöyle yapalım. Ben sizi mikrofonu Efe'ye bırakıyorum. Onlar en iyisini dinletiyorum. Onlar karar versin.
Kaç paradır macun? Ha. Ücretsizmiş şimdi. Birazdan diyor. Şimdi dağıtmıyormuş. Biraz dolaşalım, öyle gelelim. Tek sıra yapın, tek sıra yapın, tek sıra yapın.
Pamuk şeker.